Ciğer? Beni niye arıyorsun abi ya? Dikkatli olman lazım. Peşinde birileri olabilir.
Sen rahat ol kardeşim. Temizlediğim kişiler insanları zehirlemekten başka bir şey yapmıyorlardı. Kim onların peşine düşecek?
Polis olaylara senin baktığın gözle bakmıyor abi. Savcısı, polisi.
İşte ben de seni tam o yüzden aradım.
Nasıl yani? Onun için aradım derken?
Senin şu polis dostun var ya, ondan bir şeyler öğrenmeni isteyeceğim.
Abi o işler öyle kolay değil. Sana pahalıya mal olur.
Sen rahat ol kardeş. Biz de biraz ganimet çıkardık oradan.
Oo Haydar abim benim. Senin istediğin bilgi olsun abi. Sor kardeşine.
Oğlumu öldüren hapları kim tedarik ediyordu? Başta kim var? Bana bunu öğrenmen lazım.
Abi sen tek tek temizledin ya adamları. Başka kim olacak?
Ya bırak. Sen de biliyorsun, ben de biliyorum. Onlar sadece piyondu. Bana baş lazım, baş.
Ne yapacaksın başı?
Başını kopartacağım. Yavrum, bugün kız kardeşim Demetgil'e gelirsen orada buluşabiliriz seninle. Söyleyeceğim önemli mühim şeyler var çünkü.
Tamam canım, hazırlanıp hemen çıkıyorum. Bekle beni.
Anne, ne bu liseli aşıklar gibi WhatsApp'tan yazışmalar, ses kaydetmeler?
Babanızla yazışıyorum kızım. Kimle yazışacağım?
Anne, sürekli babanız falan deyip durma. O adam benim babamın tırnağı kadar olamaz.
Tamam kızım, yükselme yine. Ne istiyorsun sen?
Yeşil krobumu arıyorum. Nerede bulamadım?
Nerede çıkardıysan oradadır. Her şeyi bana sormaktan vazgeç. Kocaman kızsın sen.
Vay, Haydar'ın olsa hemen kalkıp bulup verirsin.
Kocam isterse tabii veririm. Sen çok uğraşma istersen Haydar'la.
Valla elin katilde ne buluyorsun anlamıyorum.
Sus! Duyan olacak. Boş boğazlık yapma.
Aman be, ne değerli şu herif.
Hem sen nereye gidiyorsun? Yine hazırlanıp.
Poyraz'la babam mezarına gideceğiz. Oradan sonra da bir iş görüşmem olacak.
Hadi hayırlısı. İnşallah olur da ellerin biraz ekmek tutar.
Olacak. Artık ayaklarım üzerinde duracağım. Kimseye minnet etmeyeceğim.
Etme kızım etme. Kendi ayaklarının üstünde dur tabii.
Allah'a ısmarladık anne.
O nasıl bir söz kızım? Sanki gidip de geri gelmeyecekmişsin gibi.
Bir gün o da olacak anne. Hep yanında kalacağımı sanmıyorsun umarım.
Sana söz verdiğim gibi bak, okulu başarıyla bitirdim.
Ablam beni niye beklemedin?
Evladların muhabbeti geçtiği zaman çok sinir oluyorum çünkü.
Sen mi ben mi? Ama yapacak bir şey yok. Annemin kararlarına saygı duymamız lazım.
Öyle de aklım almıyor. Annem ne buluyor bu adamda?
Sabır kardeşim. Ne demişler? Çekirge bir zıplar, iki zıplar, en sonunda yakayı ele verir.
İnşallah abla, inşallah.
Hadi babamın mezarını temizleyelim, duamızı edelim. Benim bir an önce iş görüşmesine gitmem lazım.
Abi sen yine de bu aralar fazla hareket etme.
O niyeymiş?
Abi sen şaka mısın ya? Arkamda 3 tane leşim var.
Benim 2 tane leşim var. Birini ben öldürmedim.
Ya ama sonuçta sen vesile oldun.
Ya orası da öyle tabii.
Ha bu arada mahallede birileri seni soruşturuyor.
Polisler mi yoksa?
Yok abi, teşkilatta olsa hepsini tanırım. Bunlar çapulcu tayfası.
Sorsunlar bakalım, sorsunlar. Arayan Mevlasını da bulur, belasını da.
Bu arada sen nerede takılıyorsun abi?
Nerede olacak? Babamın mahallesinde, Toros'ta.
Abi senin ne işin var Toros'ta? Çık gel Buca'ya yengenin yanına. Zaten Teksas gibi yer.
Ya onların başını belaya sokmak istemiyorum. O yüzden gitmedim yanlarına.
Abi ne alakası var? Aradan 5 ay geçmiş. Zaten normal zamanda Toros'ta başını belaya sokarsın.
Orası da öyle tabii.
Dinle sen kardeşini. Geç Buca'ya.
İyi bakalım. Sen dediklerimi unutma. Bana başı muhakkak bul. Sana biraz para da vereyim. Bunun gerisi de gelecek.
Abi ne gereği vardı ya?
Seversin sen, seversin.
Kendimizi idare edecek kadar. Tamam abi, ben de merak ettim şimdi. Bakalım bu baş kimmiş?
İyi bakalım. Ben kaçıyorum. Bu paranın daha gerisi var. Sen bana o başı bul, gerisine karışma.
Eyvallah abi. Sen merak etme. Ben adamı değil, madamı bile bulurum.
Abla, seni de sürekli rahatsız ediyorum. Kusura bakma, hakkını helal et.
Ne demek canım? Sen bizim gelinimizsin, namusumuzsun. Duymayayım bir daha böyle bir şey senden.
Sağ olasın abla. Haydar için gelmiştik. Buradan başka yerde buluşamıyoruz onunla.
Gelir o şimdi. Arkadaşıyla buluşacaktı.
Kim abla bu? Bayan mı erkek mi?
Erkek erkek bayanlarla ne işi olur onun?
Ne bileyim abla, Haydar'ın işi belli olmaz.
Kız saçmalama. O senden başkasına gözü görür mü hiç? Ya utanma utanma. Çocuk düşünüyor musunuz?
Biliyorsun ablacığım, çocuk olacaktı düştü. Şimdilik doktor önermiyor.
Sıkma canını. Hayırlısıysa olur inşallah.
Aynen ablacığım, başımda var iki tane blue çağları, ergenlik falan derken beni gerçekten çok yıpratıyorlar.
Tabii Haydar'ın da üvey babası olması onları rahatsız eder.
Alışacaklar abla, alışacaklar.
Aa, abim de geldi.
Yaprak, çok bekletmedim inşallah canım.
Yok canım, biz de ablamla laflıyorduk.
Gelin görümce seni çekiştiriyorduk.
İyi yapıyorsunuz. Sizi böyle güzel anlaşıyor görmek beni çok mutlu ediyor.
Birbirimizden başka kimimiz var canım?
İyi bakalım. Sana bir müjdem var. Toros'tan çıkıyorum.
Yoksa evimize mi geliyorsun?
Evet. Teşkilattan haber geldi. Ortada benim adımın geçtiği hiçbir şey yok. Tertemizim.
Aa, aman Allah'ım, çok sevindim.
Aa, ben de çok sevindim kız adınıza.
Sağ ol abla, sağ ol.
Bu böyle olmaz. Bunu kutlamamız lazım. Bu akşam dışarı çıkıyoruz.
Evet, çok iyi olur.
Kurtlarımızı da dökeriz.
İyi bakalım. Gelin görünce siz süslenin, püslenin. Sizi akşam çok eğleneceğiz bir mekana götüreceğim.
Çok bekletmedim inşallah.
Yok, ben de yeni geldim. Buyurun oturun.
Trafik berbattı. Kusura bakmayın. Biraz da heyecanlıyım.
Heyecan yapacak bir şey yok. Daha önce böyle bir işte çalıştınız mı?
Tabii okul döneminde stajlarımız oluyordu.
Çok da güzelsiniz.
Teşekkür ederim. O sizin güzelliğiniz. Peki sizin benden beklentiniz nelerdir?
Bunları konuşuruz. Hele bir çay içelim, tatlı yiyelim.
Oo abim, önden aramadan geliyorsun.
Tamamdır artık. Dosya kapanma noktasına geldi.
Hadi hayırlısı abi, senin adına sevindim vallahi.
Eyvallah kardeşim. Ben Buca'ya geçiyorum. Bacım gelir bir şeyler alacak olursa sen idare et, ben öderim.
Tamam abi, sıkıntı yok ya. Senin bacın benim ablamdır.
Eyvallah Mami. Allah senden de razı olsun. Hep arkamızda durdun.
Ne demek abi, her zaman.
Umut da çok severdi seni.
Öyle. Yanımdan ayrılmazdı hiç. Sağdan geliyor, sağdan.
Tamam abi, bir saniye.
Neyse. Ben kaçıyorum Mami. Var mı bir isteğin?
Canın sağlığı abi, görüşürüz.
Eyvallah kardeşim. Kendine iyi bak.
Bu kadar basit mi ya? İki kişiyi temizle, elini kolunu sağlayarak dolaş.
Kimin adı? Katerina'dır.
Oo yeğenim, hoş geldin.
Hoş bulduk amca.
Uzun zamandır gelmiyordun. Ne yaptın, ne ettin?
Bir şey yaptım yok amca. Babamın mezarına gittim. Oradan da senin yanına uğrayayım dedim.
İyi yapmışsın yeğenim. Özledim ben de seni.
Özledin de niye arayıp sormuyorsun amca?
Ne yapayım yeğenim? O anan olacak kadın laf yapmasın.
Annem ne diyecek amca? Sen arayıp sor.
İyi bakalım. Ha, Öykü ne yapıyor?
İyi o da. Ne yapsın amca?
Benim mola bitmek üzere. Var mı yeğenim bir isteğin?
Yok amca, ne olsun?
İyi bakalım, kendine iyi bak.
Al şu parayı, ablanla bir şeyler alırsın.
Sağ ol amca, teşekkür ederim.
İyi bakalım. Arada babaanneni de ziyarete git.
Tamam amca, giderim.
O da özlüyor sizi. Sürekli evde sizin bahsiniz geçiyor.
Tamam amca.
İyi hadi görüşürüz yeğenim.
Öykü, benim siyah bir küçük çantam vardı. Nereye koydun sen onu?
Bilmiyorum. Hem bu elbise neyin nesi anne?
Haydar gelecek. Beni kuaföre götürecek. Onun için hazırlandım.
Hayırdır anne, ne kuaförü?
Ben ve Haydar, kız kardeşi beraber eğlenmeye gidiyoruz.
Oho, ne ala ne memleket. Ben sabahtan beri burada çalışayım, sen gezmeyi düşün anne.
40 yılda bir eğlenceyiz. Ne oldu kızım?
Hayırdır anne? Neyin eğlencesi bu? Neyi kutluyorsunuz?
Haydar'ın özgürlüğünü, artık kimseler yok peşinde.
Bu kadar basit mi sence bu?
Ya ne olacak kızım?
O öldürdüğü adamların yakınları, çoluğu, çocuğu bu işin peşini bırakır mı sanıyorsun?
Ne kötü kötü konuşup canımı sıkıyorsun kızım.
Gerçekler acıdır anne. Bundan kaçamazsın. Bence biraz dikkat etmen lazım.
Çok uzatma istersen. Bugün iş görüşmen nasıl geçti?
Cırt! Kadın benim işim dışında her şeyi yapmamı istiyor. Ama bugün bir denemeye gideceğim. Bakalım.
Kızım, ekmek aslanın ağzında. Artık kimse kimseye kolay para vermiyor.
Öyle anne. Ben bir yandan da daha iyi bir iş araştırmaya devam edeceğim.
Hadi bakalım, hayırlısı olsun. Ben içeri gideyim hazırlanayım, Haydar gelir şimdi.
Haydar mı gelir? Ben en iyisi ortadan kaybolayım.
Bu yaprağa olan borcumu ödese miydim ya? Ne kadar vardı ki bende? Dur bakayım bir. 100, 200, 300 fazlasıyla yeter ya.
Abi daha ne kadar bekleyeceğiz?
Kardeşim zamanı var dedik. Anladık gençsin, kanın hızlı akıyor. Bizim de bir bildiğimiz var.
Abi zoruma gidiyor bu herifin ortalıkta böyle dolaşması.
Ne dolaşması lan? Herif sağda solda sıçan gibi gizlenerek yaşıyor.
Sonuçta yaşıyor abi işte.
Bırak. Su uyur düşman uyumaz. Bizim de bir bildiğimiz var elbet.
Ah abi ah. Bana bir yol versen her şey daha güzel olacak da işte.
Koy şu silahı beline. Sloganvari konuşmayı bırak artık. Sen bu son sevkiyatı ne yaptın ondan bahset bana.
Abi gece kulübündeki Adnan maldan memnun. Devamı gelsin diyor.
Boyacı küpüyü de anasını satayım. Ensemizde boza pişiriyorlar. Kimin haberi var bundan?
Haraç yetmiyor mu abi?
Oğlum herkese işlemez para. Bazıları da helal müptelası.
Ha, tamam neyse ben kaçıyorum abi.
Hadi canım, ben hazırım, çıkabiliriz.
Çok güzel gözüküyorsun her zamanki gibi.
Teşekkür ederim. Böyle güzel değil miyim? Kuaföre gitmemin ne gereği vardı?
Yavrum, sen her halinle güzelsin. Ama istiyorum ki bu akşam unutamayacağımız bir akşam olsun.
İnşallah canım. İyi bakalım, hazırsan hadi çıkalım mı?
Ama çıkmadan önce sana bir sürprizim olacak.
Ne sürpriziymiş o?
Bir zamanlar senden aldığım emanetleri yerine koymanın zamanı geldi sanırım.
Yoksa?
Evet canım. Artık bileziklerini takabilirsin.
Aa canım, hiç beklemiyordum.
Bana karşı göstermiş olduğun sadakatin ve güvenin karşılığını artık fazlasıyla alacaksın. İyi bakalım. Hadi çıkalım.
Ne kadar pahalı ya. Amcam da ablamla parayı ödemiş dedi.
Canım Poyraz aramış, baksana bir.
Anne nerede kaldınız? Acıktım ya.
Oğlum bir şeyler hazırlıyor. Ablan hala gelmedi mi?
Yok o da gelmedi. Gecikecekmiş.
Tamam annem, sen karnını doyur yat.
Of be baba. Kimse senin yerini tutmuyor. Sen olsan şimdi ben aç kalır mıydım?
Ne oldu canım? Bir sıkıntı yok inşallah.
Poyraz acıkmış.
Niye? Öykü evde değil mi?
O bugün işe başladı.
Çıkalım öyleyse.
Yok şimdi. Baksana Demet ablam çok eğleniyor. Burnundan getirmeyelim şimdi.
Tamam. Ben uygulamadan yemek söylüyorum. Sen Poyraz'a haber ver, uyanık kalsın.
Tamam.
Buyur anne.
Oğlum Haydar baban yemek gönderdi. Uyuma tamam mı, uyanık kal.
Lüzumu yok anne. O herif de benim babam değil, duydun mu?
Sus oğlum. Beni sinirlendirme. Ben bir iki saate kadar geleceğim.
Çıldıracağım ya.
Of ya, bu Hakan korkan teki. Ben bu işi kendi yöntemlerimle çözeceğim. Alo. Akif neredesin?
Audi'nin peşindeyiz abi.
Oğlum bırak o işi. Canımı sıkma benim. Çocukları al benim eve gel. Konuşacağımız mühim şeyler var.
Tamamdır abi.
Evet arkadaşlar, böylelikle Üvey Baba 9'un sonuna geldik. Üvey Baba 10'da neler olacak bunu yaşayıp göreceğiz. Zaten Üvey Baba 2. sezonun devam etmesinin tek sebebi sizlersiniz. Sizlerin isteğine sessiz kalamazdık ve kalmadık da seriyi devam ettiriyoruz. İkinci sezon bir şekilde başladı. Sizden ricam projenin devamı için videomuza yorum atmanız, beğeni yapmanız ve paylaşmanız. Aynı zamanda kanalımız için bildirimleri açarsanız yeni attığımız videolardan ilk siz haberdar olursunuz. Haftalardır süren emeğimizin karşılığını böylelikle sizin mükafatlandırmanızı istiyoruz. Sizleri çok seviyoruz. Siz de bizleri yalnız bırakmayın bu yolda. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.